İkizkenar üçgen. Video ders kitabımızda kırk üçüncü sayfayı açacaksın. Burada konu anlatımında kaç sayfa ilerleyeceğiz? Şöyle bakıyorum. Tabii ki on dört tane soru çözeceğiz. Sonra burayı bitireceğiz. Kamp programımızda gidip ikizkenar üçgene tikimizi atacağız. Şöyle kamp programını gösterelim. Dördüncü günün açıkenar bağıntılarını bitirdik. Şimdi beşinci güne geldik. Beşinci günde ikizkenar üçgenle başlamayalım mı? Gel başlayalım. Tabii ki kazanımlardan buradan inceleyebilirsin. İkizkenar eşkenar üçgeni burada dokuzuncu sınıf üçgenler kazanımından tane tane hepsini işliyoruz. Şimdi gel bakalım buraya. İkizkenar üçgen adı üstünde iki kenarı birbirine eşit olan üçgene ikizkenar üçgen diyeceğiz. Şöyle hemen geliyorum. İkizkenar üçgen diyorum, tamam mı? Peki biz bu ikizkenar üçgeni iki kenar birbirine eşit dedik ama bir de taban açıları birbirine eşit olacak. Yani B açısıyla C açısı birbirine eşit olacak. Çünkü neden? B açısı da aynı kenarı görüyor. C açısı da aynı kenarı görüyor. O yüzden bu iki kenar birbirine eşittir. Peki burada ne yapıyorduk hatırlarsan? Tepeden şöyle bir diki indiriyorduk. Tabanı iki eş parçaya böleceğiz. Değil mi? Tabii ki şunu bir düzeltelim. Tabanı iki eş parçaya böldüğümde iki eş parçaya bölünen sadece taban değil bir de açıortay oluyordu bak. Tabanı iki eş parçaya böldüğümüzde tepede de bir açıortayımız olacak. Hatta sana demiştim ki akrostişi hazırla demiştim. Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık. Bunlardan herhangi iki tanesi varsa diğerleri vardı. Peki bunları söyledik. Gel şimdi hemen birinci soruyla başlayalım. Diyor ki bana ben sana diyor bir ikizkenar üçgen verdim diyor. A B kenarı A C kenarına eşit demiş. Peki tepeden şöyle bir dik indirsem tabanı iki eş parçaya bölecek mi? Evet. altı ile ikiyi topla sekiz. ikiye böldüğünde dördü sağa yazdım. dördü sola yazmak için ne yazarsın boş kısma? iki yazarsın. Peki bu dördü yazdık çok güzel ama burada bir taralı üçgen var. Ne bu? Tanıdık özel üçgen. üç dört beş üçgeninden yüksekliğe üçü yazarız. Peki sonra ne yaparız? Bu sefer şu taralı dik üçgene bakarsan Pisagor teoremi sana der ki x'in karesi eşittir ikinin karesi artı üçün karesi. Doğru mu? Peki bu ikisini toplarsam x kare eşittir dört artı dokuzdan on üç yapmaz mı? Yapar. Peki on üç dışarı çıkamadığı için cevabım nedir? Tabii ki kök on üçtür. Birinci soruyu bitirdim. Geldim şimdi alttaki ifadeye. Şimdi kitapta şu kısmın baskısı biraz garip olmuş. Yani onu ikinci baskıda düzelteceğiz. Ufak tefek nazar boncukları olabiliyor. O yüzden ben senin için şöyle düzelttim. Ekranda böyle bir görüntün var. Sonra geldim. İkizkenar üçgende nereye inen yükseklikler eşittir? Bak dikkat et. Eşit kenara bak eşit kenara inen yükseklikler birbirine eşittir. Biz sonuçta az önce bu dakiyi anlattık mı? Anlattık. B açısıyla C açısı birbirine eşitse B'den ve C'den inen yükseklikler birbirine eşittir. Yani B D uzunluğu eşittir C E uzunluğuna. Bak bunu kesinlikle bileceksin. Ayrıyetten bu indirdiğimiz yükseklikler bak parçaları da birbirine eşit olacak. Yani simetri ekseni ortaya çıkartıyor. A'dan inen yükseklik yani bu D doğrusu bir simetri eksenidir. Bak bu ifadeyi sakın unutma. Ayrıca D doğrusu A B C üç, ikizkenar üçgeninin simetri eksenidir bak. Simetri ekseni şeklinde yazdım. Sonra şimdi B E uzunluğu D C uzunluğuna eşitse geldim B E uzunluğu D C şeklinde yazdım. Sonra şu C'yi düzeltelim. Sonra A E uzunluğuna baktığımda üst tarafta A D uzunluğuna eşit. A D şeklinde yazdım. K D uzunluğu nerede K D? Şurada E K uzunluğuna eşit. Bunları da yazdım. B K uzunluğu da şöyle baktığında bu da K C uzunluğuna eşit. Yani simetri ekseni sana der ki sağ tarafta ne görüyorsan sol tarafta da aynısını göreceksin. Yani burada nokta açısı varsa nokta açısı, yukarıda çift çizgi varsa çift çizgi ve burada da iç tarafta bir açıortay söz konusu diyebilirim. Tamam mı? Bunları da söyledim. Gel şimdi örnekle devam edelim. İkinci sorumuza baktığımızda bu bir ikizkenar üçgense B'den A'ya ne çizeceğim? Şöyle ikizkenar olduğunu hem B'den A'ya hem de A'dan C'ye ikizkenar olduğunu söyledik. Sonra A'dan şöyle bir tepeden bir dik atsak. Taban verilmiş yani taban. sekiz artı dört ne? on iki. ikiye böldün altıya. altı olması için buraya ne yazarsın? iki. Peki bir şey dikkatini çekmedi mi? Bak burada ne var? doksan dereceden doksan derece iniyor. Peki doksandan doksan inme neydi? Hatırlıyorsun değil mi? Öklit bağıntısıydı. O zaman ben Öklit'te x'in karesi, bak ikinci formülümüz vardı ya hani hamburgerin karesi patates kızartması değil. Şurada x'in karesi yakınındaki çarpı tamamı diyorduk. E diyelim iki çarpı tamamında da sekiz var. sekiz çarpı iki on altı değil mi? Evet. O zaman x kare eşittir on altı ise hangi sayının karesi on altıdır? Tabii ki dördün karesi on altıdır. Aradığımız cevap dört geldi. Hemen üçüncü soruya doğru geçiş yaptım. Şimdi şunu biraz ortalayayım. Üçüncü soruya baktığımızda A B C üçgeni biçimindeki kağıt D H boyunca katlandığında B ile C noktaları çakışmaktadır diyor. Peki o zaman şekli eski haline çevirelim şöyle. Şöyle çevirdim. Peki şurada beş vardı. beş nereye gitti? D C'ye gitti. Peki üst üste gelen açılarımız, üst üste gelen kenarlarımız bunlar neyi sağlıyordu? Diklik ve açıortayı, kenar ortayı ortaya çıkartıyordu. Yani daki ortaya çıkıyordu. Peki bunları yaptık. Çok güzel. Sonra A B C açısı, bak burada bir A B C açısıyla doksanın toplamı B C A'ymış. A B C açısına şöyle alfa desem. Alfa yazdım buraya. Alfa ile doksanın toplamı B C A ise B C A şurası alfa artı doksan. İyi izle şimdi. Ben burada katlamada alfayı C'nin oraya götürmedim mi? Götürdüm. Peki tamamı doksan olması için, daha doğrusu doksan artı alfa olması için üst tarafa doksan dereceyi yazarsın. Peki ne ortaya çıktı? En iyisi şöyle güzelce kırmızı renkle göstereyim. Şu dik üçgene bakar mısın? Bu dik üçgen sana diyor ki ben sana diyor bir tane diyor doksan derece buldum. doksanın karşısında on var. Hangi açının karşısında beş var? Tabii ki otuz derecenin karşısında beş var. altmış derecenin karşısında ne olacak? beşin kök üç katı olacak. Ve aradığımız cevap da ortaya çıkacak. otuz altmış doksan üçgeninden cevabı buldum.
Geldim dördüncü soruma. Dördüncü soruda A B C bir üçgen. A D açıortay. Açıortayları şöyle harflendirsek. Alfaya alfa desem. Sonra nokta açısına beta diyorum. Nokta açısına beta diyorum. Peki x iki x artı iki ve altı birim. Buna göre x kaç birimdir diyor. İki iç açının toplamı bir dış açı özelliğinden, bak iyi izle. Alfa ile beta'nın toplamını iki iç bir dıştan alfa artı beta'ya yazdım. Sonra bak burada alfa artı beta'ya bakarsan e burada da alfa artı beta var. Demek ki ne yakaladın sen burada? İkizkenar üçgen yakaladın. Bak hatırladın mı? Buna benzer sorular çözmüştük. Burada iki iç bir dışları yapıp ikizkenarları bulduk. Peki ikizkenar ne demek istiyor sana? Burada x artı altıyı iki x artı iki eşitle diyor. Hemen eşitleyelim. iki x artı iki eşittir x artı altı ise x buradan dört gelecek ve aradığımız cevap ortaya çıkacak. Dördüncü sorunun dört, yani dördüncü sorunun cevabı dört çıkınca dilek tutuyorduk değil mi? Hemen dileğini tutuyorsun ve ben de geçiyorum beşinci soruya. Benim ne dilediğimi biliyorsun. Ben senin iyi üniversitelere böyle karşına çıkan soruları böyle hızlı bir şekilde yapmanı hep diliyorum ya. Burada da benzer şeyler diledim, merak etme. Peki ya umarım sen de benim için iyi şeyler dilemişsindir. Yani emeklerimin karşılığında kanalımızın ilerlemesi için videoyu hani beğenmen gerekiyor, kanala abone olman gerekiyor. Elimden geldiği kadar sana en kaliteli ders anlatımını yapmaya çalışacağım. Tabii ki bunların karşılığında da ne yapman gerekiyor? Desteklemen gerekiyor. Bu desteklerin için de çok teşekkür ederim. Beşinci soruya başlayalım. A B C ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende A noktasından tepeye şöyle tepeden dik attım. Tabanı iki eş parçaya bölecek. altı ve x var değil mi? Ama ben bilmiyorum sol tarafı. Fakat doksan, altmış, otuz derece ortaya çıkarmadık mı? Çıkardık. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı ne olacak? Kök üç birim olacak. Peki sonra bu tarafta x artı bir var. Diğer tarafı bilmiyorum. Aslında biliyorsun bak. D C altı ise biri buradaysa buraya ne yazarsın? beş yazarsın. Farklı bir renkle yazalım. beş. Peki x artı birin de beş olması gerekiyor. Çünkü neden? Tepeden dik attığında nasıl sağ tarafta beş varsa sol tarafta da beş olacak. O zaman gel x artı biri beşe eşitleyelim ve x buradan ne gelsin? Tabii ki dört gelsin. Şu dördü de güzel bir şekilde yazalım da. Az önce de dört çıkmıştı. Yine dört çıktı. beşinci soruyu bitirdim. Geldim yepyeni bir özelliğe. Şimdi bu özelliğe şöyle bir yıldızımı attım. Öncelikle ikizkenar üçgende tabanda bir tane nokta aldığında bak D noktası B C üzerinde herhangi bir nokta. Bu bir ikizkenar üçgen. Bizim B'den A'ya çizdiğimiz ve A'dan C'ye çizdiğimiz uzunluklar birbirine eşit. Diyelim ki D noktasından F'ye dik atılsın. Diyelim ki D noktasından E'ye dik atılsın. Yani ikiz kenarlara dikler atılırsa mesela şuraya A yazdım. Şuraya da B yazıyorum. A ile B'nin toplamı B'den atılan yüksekliğe eşitmiş. A artı B eşit. Veya C'den atılan yüksekliğe eşittir. Zaten B'den indirilen yükseklikle C'den indirilen yükseklik birbirine neydi? Eşitti. Şimdi diyeceksin ki hocam bu nereden geliyor? Gel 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 hemen göstereyim. Şimdi şöyle bir ikizkenar üçgenimi çizdim.
Ve bu ikizkenar üçgende taban açılarımız B ve C olsun. Tepede de A açımız olsun. A B C ikizkenar olacak. Yazıyorum A B eşittir A C. Diyorum ki tabandan rastgele bir nokta aldım. Ve bu D noktasından önce şuraya bir dik atıyorum. Sonra buraya dik atıyorum. Ve sonra biz buraya A yazalım. Şuraya da B yazalım. Normalde ikizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit değil mi? Alfa'ya alfayı yazdım. Mesela şuradaki mavi kenara, hatta biraz daha kalınlaştıralım. Buradaki mavi kenara ben bir paralel doğru çeksem bak. İyi izle şimdi. Bak şöyle bir paralel doğru çektim. Bu çektiğim paralel doğruyu nerede kullanacağım biliyor musun? Bak şu paralelliği çektiğimi düşün. Tekrar ediyorum. Maviler birbirine paralel olsun. Peki bu paralelliğe göre ben bir Z kuralı uygulayabilirim değil mi? Bak şimdi. Şu doğru şu doğruya paralel. Peki takip et bakalım. Burada bir Z kuralı var mı? Var. İç ters açılar birbirine eşit olacak. Yani şuraya ben bir alfayı yerleştirdim. Alfa alfa açıortayını gördün. Peki biz bir açıortay öğrenmiştik hatırlıyorsan. T üçgende açılarda neydi o? Açıortay doğrusu üzerinden bir nokta aldığında her iki eşit açıya da dikler indirirsem bu uzunluklar birbirine eşit. Hatta bu uzunluklar da birbirine eşitti. O zaman onu da yapalım. Şunu doğrusal devam ettirdim. Ne yaptım? Şurada doksan derece olduğu için doksan derece, yani şu A A uzunluğu neden eşit geldi? Açıortay sayesinde. Peki iki paralellik arasında devam ediyorum. Bak iki paralellik arasında yükseklik, bak doksan burada var, doksan burada var. Yükseklik A artı B oldu mu? Oldu. Yani B'den de dik atsam ne olmak zorunda? A artı B olmak zorunda. Bak iyi izle. B'den şöyle bir dik attım. Bu da A artı B'dir. İşte ispat tamamen iki paralel arasında yüksekliğin her yerde eşit olmasını ortaya çıkarmış oldu. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Biz bunun nereden geldiğini öğrendik. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözelim. A B C ikizkenar demiş. Nerede ikizkenar? A B ile B C. A B'yi şöyle maviyle çizdim. B C'yi de maviyle çizdim. İkizkenar üçgende tepe açısı otuz derece ise tabanlar yetmiş beş yetmiş beş olacak. Yalnız D noktasından E'ye dik atılmış, D noktasından F'ye dik atılmış. Yani ikizkenarlara dikler atılmış. O zaman ben C'den şöyle bir dik atsam bu ikisinin toplamını bu siyaha yazabilirim değil mi? iki x artı biri, bak şu iki x artı bir ile, pardon iki x eksi bir ile x'in toplamını buraya yazabilirim. Fakat şurada bir bilgi var. B C yirmi iki vermiş. Peki B C yirmi iki ise doksanda yirmi iki varsa otuzda ne olmalı? Tabii ki yarısı nedir? Ne on beşi dur. Tabii ki yarısı on bir olacak. Benim de kafa gitti bir anda. doksanın karşısı yirmi iki ise otuzun karşısı on bir olacak. Peki bu on biri şimdi iki x eksi bir ile x'in toplamına eşitliyorum. Zaten az önce de bunu öğrenmiştik. Bu uzunlukla bu uzunluğun, yani kısa yüksekliklerin toplamı C'den attığım yüksekliğe eşitti. Veya B'den attığım, daha doğrusu şuradan gösterirsem A'dan attığım yükseklikle C'den attığım yükseklik birbirine eşit. Düzenlediğimde üç x eşittir on iki gelecek. X eşittir kaçtır? Tabii ki dörttür ve aradığımız cevap da ortaya çıktı. Dördüncü soru dört geldi. Beşinci soru dört geldi. Altıncı soru dört geldi. Aman Allah'ım. Yani acaba bu da öyle mi gelecek? Bakalım.
Şimdi A C uzunluğu sorulmuş. A C uzunluğunu şöyle kırmızı ile gösteriyorum. Ayrıyetten A C ile C B ikizkenar. C B'yi de şöyle kırmızı ile çizelim. İkizkenar üçgende siyah açılar birbirine nedir? Eşittir. Peki bu ikizkenar üçgende tabanda bir nokta alınmış. İkizkenarlara dikler atılmış. Bu dikler bir tanesi kök iki, bir tanesi iki kök iki. Bunları o zaman A'dan şöyle bir dik atarsam iki kök iki ile kök ikiyi topladığımda şurası ne olacak? üç kök iki gelecek. İkisinin toplamı A'dan ve B'den atılan yüksekliklere eşitti toplamlar. kırk beşin karşısı üç kök iki ise şurası da üç kök iki gelecek. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı doksanın karşısı da üç kök ikinin kök iki katı. O da ne yapar? Kök iki ile kök ikiyi çarptın altı, daha doğrusu iki. üç çarpı ikiden cevabım altı geldi. yedinci sorunun cevabı altıdır diyerek geçiyorum diğer özelliğime. Şimdi bu özellikte ise az önce biz paralel, daha doğrusu yükseklik indirmiştik. Şimdi ise paralel doğrular çekeceğiz. Nerede ikizkenarlık? Gösterin bana o ikizkenarlığı. Bak A B ve A C ikizkenar üçgen. Kenarlar birbirine eşit kırmızılar. Bu sefer tabandan bir nokta alınmış. Önce E D'nin bak E D'nin A C'ye paralelliği konuşuluyor. Yani şu maviler birbirine paralel. Sonra kırmızılar da birbirine paralel. Peki bu paralellikleri nasıl kullanırız? Hatırlıyorsun değil mi? Yöndeş açı kavramımız vardı bizim. O zaman bak şuraya ben silmeseydim güzel olacaktı. Bak şuraya nokta desem ikizkenardan nokta. Yöndeş açıdan noktayı buraya taşıdım. Yöndeş açıdan noktayı buraya taşıdım. Ne çıktı biliyor musun? Al sana bir ikizkenar solda, bir tane ikizkenar da sağda. İkizkenar üçgenler bitmiyor bak. Şöyle bir şey var. Bir büyük ikizkenarın var. Bir tane şurada var. Bir tane burada var. Sonra ne yapalım biliyor musun? Gel karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için bak şurada karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için bir paralel kenar oldu bak. Karşılıklı kenarlar paralel. Tersten oku. Paralel kenar. Peki karşılıklı kenarları o zaman şöyle eşitleyebilirim. Paralel kenarın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Zaten konusuna gelene kadar parça parça hepsinden bahsedeceğim ben sana. Ama konuyu da detaylı işleyeceğiz. Şimdi bu sayede bir kenar ne geldi? A artı B. Bir kenar A artı B geldi. İşte burada öğreneceğimiz şey şu. Yükseklikler toplamı yüksekliğe eşit olurken paralellikler toplamı bir kenara eşit oluyor. Yani bilmen gereken olay aslında bu. İspat yapar gibi gösterdim zaten. Peki bununla ilgili hemen sorumuza bakalım. Çevre B E D sekiz verilmiş. B E D. Öncelikle ben şuraya A yazmak istiyorum. Buraya B yazmak istiyorum. İki tane paralelliğim var mı? Var. Hangi kenarlar? Mavi kenar mavi kenara paralel. Turuncu kenar turuncu kenara paralel. Sonra ben burada ikizkenar yakaladığım için bak önce taban açılarını eşitliyorum. Yöndeşten noktayı buraya, yöndeşten noktayı buraya taşıdım. B buraya geldi, A buraya geldi. B'yi karşıya aldım, A'yı karşıya aldım. Aynı özellikler. Sonra çevre B E D sekiz. Şimdi B E D'ye baktığımda sekiz eksi iki A yazalım ki toplamlar sekiz gelsin. Aynı şekilde D F C çevresi on iki verilmiş. D F C'ye baktığımda o zaman on iki eksi iki B yazalım ki toplamlar on iki gelsin. Şimdi senden A B C üçgeninin çevresi isteniyorsa hemen toplayalım.
Yeşilleri topluyorum bak. Yeşil kenarlar en dıştaki kenarlar. Şimdi bakıyorum iki tane A var. iki tane B var. Aşağıda da sekiz eksi iki A artı on iki eksi iki B var. Eksi iki A'lar eksi iki B'ler birbirini ne yapacak? Götürecek. sekiz artı on ikiden de cevabım ne gelecek? yirmi birim gelecek. Peki ben burada o zaman demek ki cevabı yirmi olarak bulmuş oldum. Şimdi şu birimdir olacak. Şunu da şöyle karalayabiliriz. sekizinci soruyu onu ikinci baskıda düzelteceğiz. sekizinci soruyu bu şekilde çözdüğümüze göre geliyorum dokuzuncu soruma. A B C ikizkenar üçgen. A C paralel E D. Bakıyorum A C nerede? Şu. A C'miz E D'ye paralel. Sonra A B paralel P D. Şimdi onu da maviyle gösterelim. A B ile D F paralel. Sonra ikizkenar olduğu için taban açısına nokta yazdım, nokta yazdım. Yöndeşten şunlar gelecek ve ikizkenarlıklar ortaya çıkacak. sekizi buraya, altıyı buraya taşıdım. Sonra B C uzunluğu istenmiş. Çevre A B C otuz sekiz verilmiş. Şuraya X desem, buraya Y desem. Çevreyi hesaplamak istesem burada on dört var. Burada da on dört var. on dört artı on dört yirmi sekiz değil mi? yirmi sekizin altında X artı Y var. Eşittir diyorum otuz sekiz. X artı Y buradan ne gelecek? on birim gelecek. Peki zaten bizden B C istendiği için B C'de de X artı Y olduğundan dolayı cevabımız nedir? ondur. Anlaştık mı? Anlaştık. dokuzda bitirdim. Geldim onuncu soruma. onuncu soru bana diyor ki A B C bir ikizkenar üçgen. Tamam. İkizkenar üçgeni de şöyle gösterelim. A B kenarıyla A C kenarı birbirine nedir? Eşittir. Peki sonra aşağıda vermiş zaten. D F iki kök üç. Bak tabandan bir tane nokta almış. İkiz kenarları yükseklikleri indirmiş. Peki doksan burada var. doksan burada var. otuz derece burada var. Burada bir dörtgen olduğu için dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. iki tane doksan yüz seksen yaptı. A ile otuz dereceyi toplayıp yüz seksen yapacaksam A kaç derece olur? yüz elli derece. Şimdi kritik yere geldik. Az önce biz ikizkenardan içeriden doksan derece indiriyorduk ya. Peki A açısı doksan dereceden büyük olursa içeriye doksan derece indiremezsin. Çünkü sen buraya doksan derece indirdiğinde doksan yüz elli daha iki yüz kırk yapar. Buraya ben şöyle gösterdiğimde eksi, eksi altmış mı yazacağım? Hayır. Çünkü eksi diye bir açı değerim yok. O yüzden dışarıya doksan derece indirebilirsin veya şuradan uzatıp dışarıya doksan derece indirebilirsin. Tepe açın doksan dereceden büyükse içeriye diklik atamazsın. Tamam mı? Bunu sakın unutmuyorsun. Peki o zaman A B ile A C istendiği için şu A C'yi doğrusal bir şekilde devam ettirsem. Şöyle devam ettirdim. B'den de yükseklik indirdim. İşte o içeridekilerin toplamı olan yükseklikten bahsediyorum. Bak burası iki kök üç ile dört kök üçün toplamı işte. altı kök üç yaptı değil mi? Bak eşittir altı kök üç. Şu an otuz dereceyi dışarı çıkarttığımda yani yüz elliyi tamamlıyorum. Geniş, e, geniş açıydı ya. Doğru açıdan otuz dereceyi yazdım. Şimdi sadece şu dik üçgene bakarsan otuzun karşısı altı kök üç ise doksanın karşısı ne olmak zorunda? on iki kök üç olmak zorunda. Hem sağ tarafta geçerli bu hem de sol tarafta geçerlidir. Cevabımız nedir? on iki kök üçtür. Olayı anladın mı? Anladın. Şu üçü de düzeltmek istiyorum. on iki kök üç aradığımız cevaptır. onuncu soru da bitti. Bu sayfayı da noktaladık. Çok güzel bir şekilde bak böyle titizlikle ayrıntılı bir şekilde işliyoruz. on birinci soruya geldik. Yine tepe açısı geniş açı bak fark ettiysen. Fakat D F iki yazmış. D E'ye de altı yazmış. Biz burada A B ile A C'yi bulmamız gerekiyor. İkizkenar vermiş bak. A B ile A C eşit. Peki şöyle bir şey yapamaz mıyız? Bak şimdi. Ben normalde şunu bilmem lazım. Burada odak noktamız şu olacak. Biz normalde en başta ispatı yaparken şunu doğrusal uzatıyorduk. Ve paralel bir şekilde uzatmış, uzatmıştık değil mi? Peki onu yapalım o zaman. Bak şunu doğrusal bir şekilde uzattım. Hemen kenar düzeltsin. Düzel düzel düzel. Tamam. Buna da paralel bir doğru çekiyorum. Şimdi o paraleli düzelteceğim biraz. Eğik oldu. Bak. Şöyle bir paralel doğru çizdim. Tamam. Maviler birbirine paralel. Yani şöyle bakarsan şu çizgiyle şu çizgi birbirine paralel. Sonra diyorum ki ben burada şunun altı olduğunu biliyorum. Bak doksan derece verilmiş. Bunu doğrusal devam ettirsem. Bunu da en iyisi kırmızı ile çizelim şöyle. Yukarıda bak yukarıda doksan derecem var. Aşağıda da doksan derecen olacak. Çünkü doğrusal bir şekilde çizdim. Şimdi üst tarafta altı birim var. Şurası altı. Şimdi şuradan başlayalım. Nokta açısı desem, nokta açısı diyeceğim ikizkenardan dolayı. Peki doksan nokta çizgi desem. Biz normalde doksan nokta şuraya da çizgi der miyiz? Bak doksan nokta çizgi. Ters açılar birbirine eşit olduğu için bu da çizgi. Bak açıortay çıktı. doksan nokta çizgi. Bu iki ise o zaman şu yükseklikte ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Tekrar ediyorum. Şurada iki varsa aynı noktadan açıortay doğrusu üzerinden aynı eşit açılara dikler indirilirse eşit uzunlukta olur. Simetri ekseni gibi düşün. ikiyi indirdim. altı yukarıda var. altı artı iki sekiz midir? Evet. O zaman B'den ben dik atsam. Ne demiştim sana? İki paralel arasında yükseklik her yerde eşitti. Şimdi burayı niye altı artı iki yazıyorum? İkisini yazayım. sekiz. Nereden yaptım? altısı şurada. İkisi de aşağıda. Demek ki şu altıyı da yazalım da. Demek ki iki paralellik arasında yükseklik her yerde eşittir veya dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için şunu ben kırk beş derece olarak dışarı çıkarsam yüz seksene tamamladığımda. Ne oldu şurada bak? Bir dik üçgen var. İkizkenar bir dik üçgen var. kırk beşin karşısında sekiz varsa diğer kırk beşin karşısında da sekiz olacak. Fakat doksanın karşısı da şurası sekiz kök iki olacak. Yani A B uzunluğuyla A C uzunluğu ikizkenar dik üçgenden sekiz kök iki gelecek ve soruyu bitireceğiz. Geçiyorum o zaman on ikinci soruma. on ikinci soruya baktığımızda A B C dik üçgeni D E F ikizkenar üçgen biçimindeki kağıtlar diklikler verilmiş, D E D F'ye eşit, yani ikizkenar. A B C üçgeni ok yönde ötelendiğinde şekil ikideki gibi oluyormuş. Peki şöyle bir şey yapmayalım mı? Bizim burada ikizkenarlığımız söz konusuysa nokta nokta yazıyorum, şekil ikiye yaklaşıyorum. Bak nokta nokta doksan derece var. Şimdi iyi izle. doksan nokta tek çizgi. Ters açıdan tek çizgi. Şimdi iyi izle, burada ne var? doksan nokta tepeye de tek çizgi yazmam gerekiyor. Bu tek çizgiyi yazınca ne çıktı ortaya? Bak ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgen hayırlı uğurlu olsun. Bak kırmızı çizgi, kırmızı çizgi. Burası kırmızı çizgimiz yani gerçekten. Bu tarz sorularda ikizkenar üçgende aslında dışarıda bak ikizkenar üçgende doğrusal uzatıp içeriye dik atarsa şurası her zaman ikizkenar geliyor. Ve bu ikizkenarlığa göre dik attığımda tabanı iki eş parçaya bölecek ya bu şekilde. Ve açıortay oluşturacak. Noktaya nokta dedim. Z'den aldım. Peki üç artı ikiye bakar mısın? D noktasının E F'ye olan uzaklığı isteniyor. D noktasının E F'ye olan uzaklığı yani yükseklik. Peki karşılıklı kenarlar birbirine eşit değil mi dikdörtgende? Evet. İşte o dikdörtgeni göstermek istiyorum sana. Yeşil uzunlukla yeşil uzunluğa bak. üç artı iki beş ise yüksekliğimiz o zaman nedir? beştir. Aradığımız cevap da beş geldi. Anladın mı? Anladım. Geçtik o zaman on üçüncü sorumuza. A B C üçgen A C ile D C eşit verilmiş. Önce onu gösterelim. A C uzunluğuyla D C uzunluğu yeşiller birbirine eşit. Peki yeşiller eşitse A açısı ile D açısı iki, yani taban açıları. O zaman ben D'den attığım yükseklikle A'dan attığım yükseklik birbirine eşit olarak bilmek zorundayım. Hatta parça olarak da eşit olacak. Yani şurada otuz derece varsa şurada da otuz derece olacak. Şöyle noktaya nokta diyelim. Yüksekliği altı ise bunun yüksekliği de altı. Şu parça tek çizgi ise bu parça tek çizgi. Bu parça çift çizgi ise bu parça çift çizgi. Hani simetriklikten bahsetmiştik ya. Yan bakarsan anlarsın aslında. Şimdi o zaman altıyı indirdik. Şöyle bir dik üçgeni dışarı çıkartıyorum. Şurada A noktan var. otuz derece ile on beş dereceyi toplasan kırk beş derece. Şuraya ben mesela H üstü diyorum. H üstü. doksan derecemiz burada. Köşede B var. B'yi de buraya yazdım. Hipotenüste X var. Biz bu yüksekliği altı bulduysak kırk beş kırk beş doksan üçgeni ortaya çıkmadı mı? Çıktı. altı, altı, altı kök iki özel üçgeninden yani ikizkenar dik üçgeninden x'in değeri buradan kaçtır? altı kök iki birimdir. on üçüncü sorumuz da bu şekilde geldiğine göre diğer soruya geçiyorum. Yani son sorumuza. A B C üçgeni biçimindeki karton A köşesi etrafında bir miktar ok yönünde döndürüldüğünde A, B üssü, C üssü üçgeni oluşuyor. Şimdi şöyle düşünelim. Biz bunun döndüğü kenarlara dikkat edersen en iyisi şöyle yapalım. Şunu kırmızı yapalım. A B kenarı nereye döndü? A B üssüne. Diğerini de mor yapalım. A C kenarı da nereye döndü? A C üssüne döndü. Yani buradaki odak noktamız, şunu düzeltirsem, Şöyle yapayım. En iyisi şunu aldım. Dur. Yapamadım ya. Bir dakika. Niye, niye dondu bu? Vallahi dondu. En iyisi orayı tekrar çizeceğim. Kusura bakmayın. Yani takılıyorum ya. O ora düzgün olmayınca böyle takılıyorum. Gerçekten bak şurayı birleştirdim. Tamam. Şimdi bunu da birleştirdiğime göre bak ikizkenarlıklar var ama tabanları daha çizilmemiş. Fakat şöyle bir durum var. Eğer sen buraya A açısı desen, şuraya da B açısı desen, A artı B tepe açısını da eklersem yüz seksene eşitleyeceğim. Fakat B A C üssünü yetmiş derece vermiş. Önce şu B A C üssüne baktığımda ne kadar döndüyse o kadar dışarı taşmak zorundadır. Yani dönme açısı hem burada hem burada. Yani hem içeride hem dışarıdadır. Peki bu ikisi aynı açıysa yetmiş derece ya. Örneğin buraya x desem, x desem iki x ile otuzun toplamı B A C üssü bak. B A C üssü. Yani bunu direkt yetmiş derece eşitlesem. Şimdi şunu siliyorum. iki x buradan kırk derece. X eşittir kaçtır? yirmi derecedir. yirmi burada var. yirmi burada var. Yani tepe açımız kaç derecedir? elli derecedir. Peki tabanlara ben ne yazmıştım? A açısı ve B açısı yazmıştım. O zaman A artı B artı elli eşittir yüz seksen derece ise A artı B buradan yüz otuz derece olarak karşıma gelir. Burada dursun. Şimdi şekle biraz yaklaşıyorum. C, K, C üssü. Bakalım. C, K, C üssünü istiyor bizden. Doğru mu? Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım en iyisi. Ben şu tabanlara A yazmıştım. Buraya da B yazmıştım ya. Bu döndüğünde A buraya geldi. Döndüğünde B buraya geldi. Şimdi onları bir yazalım. Geliyorum şuraya A yazıyorum. Şuraya da B yazıyorum. Peki sadece, sadece şuradaki bumeranga bakmanı istiyorum. Hatırlıyorsun değil mi bumerangı? Neydi bumerang? İçeridekilerin toplamı K'deki dışarıdakiye verecek. Peki o zaman otuz derece içeride. A içeride, B içeride. Toplam B, K, daha doğrusu B üssü K, C açısını ortaya çıkarttı. Hatta onu güzelce yazalım ya. Çok hızlı yazdım. Dur. otuz derece A ve B toplamları hangi açının ölçüsü? B üssü K C açısının ölçüsü. Şimdi bunu bulduk. Peki B üssü K C açısı A artı B zaten yüz otuz bulduğum için toplam ne yapacak? yüz altmış derece yapacak. Çünkü gelip şuraya yüz otuz yazınca otuzla da toplanınca yüz altmış derece geldi. Bak iyi izle. yüz altmış dereceyi buraya buldun. yüz seksene tamamlamak için buraya ne yazarsın? yirmi derece yazarsın. Soru senden ne istiyordu? C üssü K C istiyordu değil mi? Bak C üssü K C veya C K C üssü. O zaman aradığımız cevap yirmi derece olarak karşımıza çıkar. on dördüncü sorumuz da bu şekilde geldiğine göre ikizkenar üçgeni bitirdik. Konu anlatımını bitirdik. Teğet ve merkez testi videosuna geçeceğiz. Ama önce konu, konu kampımıza, yani kamp programımıza geliyorum. İkizkenar üçgene de şöyle güzelinden bir tikimi atıyorum. Ve teğet ve merkez testi de bittikten sonra beşinci günde noktalayacağız. Tabii ki sen soru bankamızdan ne yapacaksın? Ödevlerini, soru bankası nerede?
Heh, soru bankasından ödevlerini mutlaka yapıyorsun. Video ders kitabımıza ve soru bankasına da ulaşmak için şöyle ikisini de göstereyim. Tam böyle biri dört yüz on altı sayfa, biri üç yüz otuz altı sayfa. Kaçtı? üç bin yüz soruluk iki tane kitap. Hem T Y T hem A Y T'de gerçekten netleri arttırmak istiyorsan kitaba ulaşmak için açıklama kısmındaki siteden merkez kodunu B K M kitap linkinden mutlaka kullanabilirsin. Bu kod ekstra yüzde on alımlarda indirim sağlanıyor. Yani sen sepete gittiğinde merkez kodunu yazdığında yüzde on indirim sağlayacaktır. Şimdiden kitabı alanlara hayırlı olsun. Eğer kitabı alamayacak durumun varsa da zakademi nokta com adresine gidiyorsun. Konu anlatım P D F'ine oradan tıklıyorsun. Ücretsiz bir şekilde ulaşıyorsun. Hem videolar ücretsiz hem P D F'ler ücretsiz. Sadece kitabı destek olmak için alabilirsin. Bana destek olduğun için de şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman ne yaptık? beşinci günü ilk basamağını bitirdik. Diğer güne yani teğet ve merkez testinde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay.